Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Ekimis salate lidulukiş şems. Güneşin batıya kaydığı vakitte namazını kıl. İlâ gasakil leyli, gecenin karanlığına kadar kıl. Bir başka anlamı da gece hava soğuyuncaya kadar kıl. Çünkü bu Allahü Teala'nın bu ayette kullandığı gasak kelimesi hem havanın karardığı bölgeler için hem de güneşin hiç batmadığı yerler için geçerli. Tabi Cenab-ı Hakk'ın kelamı öyle bir kelime seçmiş ki o kelime her iki anlam içinde kullanılabiliyor. Öyle bir noktada bulunduğumuz bölgeden güneş ışınları tamamen çekilmiş oluyor. Yani en tepe noktada bile artık ışın yok. Yıldızlarla bizim aramızda herhangi bir güneş ışını kalmıyor. Onlar kalmayınca işte dünyayı ısıtan güneş olduğu için ısıda da ciddi bir düşme meydana geliyor. Güneşin sürekli gözüktüğü kutup bölgesinde de o gasak havanın soğuması şeklinde ortaya çıkıyor. Belki bu ayeti tercüme ederken namazı güneşin batıya kaymasından gecenin gasakına kadar kıl demek daha uygun olur. Yani her iki anlamında aynı anda kastedilmesi için. Ama henüz zihinler buna hazır olmadığından bu açıklamaları yapmak gerekiyor. O gecenin gasakı yatsı namazının son vakti oluyor. Dolayısıyla artık ondan sonra bizim bulunduğumuz bölgeye güneş ışınları gelmiyor. Güneş olsa bile ısısı ondan sonra da diyor ki ayet ve Kur'an el fecr, bir de fecrin Kur'an'ında namazını kıl. Fecirde kıl demiyor. Çünkü iki türlü fecir var. Birisi fecir kazip dediğimiz sabahleyin doğu ufkunda bir aydınlanma oluyor. O aydınlanma yayılıyor. Bir de fecr sadık dediğimiz kızıl ışık kümesinin ortaya çıkması anı. İşte o bir kümeleşme meydana getiriyor. Ufuktaki ışıkların sıkışması manasına geliyor. Yani toplanması, daha önce karışık olan şey, karanlık, beyaz ışık, kızıl ışık burada ayrışıyor. Karanlık alt tarafa iniyor. Kızıl ışık onun üstüne, beyaz ışık da onun üstüne çıkıyor. İşte o sırada da namazını kıl diyor. Fecrin Kur'an'ında da namazını kıl. İnne Kur'anel fecri kâne meşhuda. Çünkü fecrin Kur'an'ı, Kur'an kelimesi toplanma manasına geliyor burada. Işıkların toplanması gözle görülür. Meşhud demek gözle görülür demektir. Şimdi tarih içerisinde bu ayetlere de yanlış anlamlar verildiğini görüyoruz. Ayete yanlış anlam verilince Kur'an sünnet bütünlüğü ortadan kalkıyor. Ve çok ilginçtir. Ben bu çalışma sırasında baktım. Yani bu ayeti kerimeyi işte Kur'an'da namaz vakitlerine işaret vardır diye bazıları baştan böyle bir yazmış ama hangi işaret bir şey söylemeden geçmiş. Bakın ayetin önemine bakın. Kullanılan kelimelerin ne kadar önemli olduğuna bakın. Ve üzerinde durulmamış olmasına bakın. Şimdi mesela şu önümdeki mealden bir okuyayım bakayım, inşallah doğru bir mealdir. Bu Elmalı Muhammed Hamdi Yazır. Elmalı Hamdi Yazır'ın eğer meali bozulmamışsa doğrudur. Çünkü bu sadeleştirmeler bozuyor. Çünkü o şey Elmalı doğru manayı çoğu zaman yakalar. Diyor ki güneşin kaymasından gecenin kararmasına kadar namazı güzel kıl. <coughs> Bir de kıraatiyle mümtaz olan sabah namazını. Ne demek kıraatiyle mümtaz olan sabah namazı? Kıraat ne demek? Kur'an okumak. Onu nereden çıkarıyorlar? Kur'an el Fecr. Fecir Kur'an'ı. Fecir Kur'an'ı diye bir Kur'an olur mu? Ne demek Fecir Kur'an'ı? Şimdi şey yok zaten, ayetler arası ilişki diye bir mantık yok. Kur'an sünnet bütünlüğü diye bir mantık yok. Öyle olunca ayetler anlaşılamıyor. Ayetler anlamadığın zaman hadisler anlaşılmıyor. Büyük bir kaos. Ondan sonra da ne demiş? Sabah Kur'an'ı hakikaten sıhhatlidir. Ne demek? Ne demek sıhhatli? Diğerleri sakat mı? Bu ne biçim mantık? Ben çok iyidir diye baktım ama o meşhut kelimesi kişi tarafından görülür demektir. Yani sen şahit oluyorsun yani vaktin girdiğine. Gözünle görüyorsun. Allahü Teala diyor ya, size göre siyah iplik beyaz iplikten ayrılıncaya kadar, bu onun karşılığıdır.
<clears throat> Şimdi işte böyle olunca maalesef Kur'an'da işaret vardır deniyor. Tabi işin içinden çıkılamayacağı için ayet bir kenara bırakılıyor. Ondan sonra Hud suresinin 114. ayetine bakalım. Mesela burada şuraya dikkatini çekeyim. <clears throat> Günün ilk namazı olarak hangi namazı gösterdik burada? Güneşin batıya kayması. Hangi namaz? Öğlen namazı. Tamam. Hava kararıncaya kadar yatsı namazı. Bir de sabah namazını söyledi. Şimdi biz <clears throat> hiçbir şey bilmeyen insan olsak, mealde doğru olsa, güneşin batıya kaymasından gecenin kararmasına kadar namaz kıl. Bir de işte sabahleyin tan yere ağardığı zaman dediğinde kaç vakit namaz anlarız buradan? İki vakit anlarız. Çünkü güneşin batıya kaymasından havanın kararmasına kadar bir namaz anlarız, değil mi? Öyle diyor çünkü. Demek ki güneşin batıya kayması sırasında başlayacak. Havanın kararmasına kadar devam edecek. Orada bir namaz. Namaz kıl diyor. Bir de sabah namazı iki vakit. <clears throat> Şimdi Kur'an-ı Kerim'in usulü neydi? Allah bir yerde bir şey söylerse bir başka yerde ne yapardı? Onu açıklardı. O zaman açıklamasına bakmadan sonucu ilan etmememiz gerekiyor. Bakalım Allah nasıl açıklıyor. Şimdi Hud suresi 114. ayet, 11. sure. Burada diyor ki Allahü Teala ve akimis salah, ve namazı tam kıl. Akimis salah ayeti emriyle başlayan iki tane ayet var. Biri az önce okudum, bir de bu. Namazı tam kıl. Tarafeyn nehar, gündüzün iki bölümünde. Öbür ayete göre gündüz namaz kılınması gereken ilk bölüm hangisiydi? Öğlen namazıydı. Gündüzün iki bölümü dediğine göre güneş batana kadar bir tane daha kılınması gerekir. Değil mi? Gündüzün iki bölümünde namaz kılıyor. İlk bölümünü bu ayet söyledi. Ondan sonrasında bu ayet söylüyor. Ondan sonra da diyor ki <clears throat> وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ, geceden gündüze yakın vakitlerde de namaz kıl. Zülef, zülfe kelimesinin çoğulu, zülfe de yakınlık demek. Gündüze yakın vakit olduğunu biz neyle anlarız? Nereden anlarız? Işıktan anlarız. Saatte anlayamazsın yani. Bugün de anlayamazsın saatte. Çünkü o her gün değişiyor yakınlık.
Işıkla anlarız. O zaman havanın kararması ne demek oluyor? O ışığın bitmesi oluyor değil mi? O zaman yakınlığın bittiği bir an oluyor. Havanın kararması yakınlığın bittiği bir ansa o ayette bu ayet arasında bir uyuşmazlık var mı? Yok. Peki fecrin ışıklarının toplaşması yakınlığın ortaya çıkması değil mi? Yani güneşin doğması yakındır diyorsunuz. Şimdi iki ayet birbirine tam uydu mu? Birinci ayette ilk vakit ne? Öğlen vakti. Ondan sonra dedi ki gündüzün iki tane dedi, bir tane daha olması gerektiği ortaya çıktı güneş batana kadar. <clears throat> İki namaz. Ondan sonra gecenin gündüze yakın vakitlerinde Arapçada çoğul en az kaçı gösteriyordu? 3. O zaman en az 3 tane de emir en az da yerine getirilir. Emirse yani çünkü birisine desen ki şuradan bir bardak su getir. Bir bardak getirdiği zaman emri yerine getirmiş olur mu? Tamam. Dolayısıyla en az da yerine getirilir emir. En azı 3 ise gecede 3 vakit namaz kılmak gerektiği ortaya çıkıyor. Toplam kaç eder? 5 eder. Peki gece ve gündüz birbirinden nasıl ayrılır? O da güneşe ya da güneşin duhasına göre ayrılır. Şimdi bak bu ayet 5 vakit namazı gösterdi mi? 2 tane gündüz, 3 tane gece değil mi? Tamam. Öbür ayette birleştirdik. Öbür ayette 2 diyebilirdiniz. Bu ayeti okumasaydınız değil mi? Ama bu ayeti de okumak zorundasınız. Çünkü Allahü Teala diyor açıklama ben yapıyorum. Başkasına kulluk etmeyesiniz diye. Demek ki biz kendimiz açıklamayı yapacak olsak bu defa kendimiz Allah'ın yerine koymuş oluruz. Allah muhafaza buyursun da en büyük günah olmuş olur. <clears throat> Şimdi o zaman gündüz ne zaman başlar? O sorunun cevabını bulalım. Ve Şems suresini açalım. Şems. <clears throat> Şimdi burada diyor ki ayette ve şemsi ve duhaha. <clears throat> Güneşe ve duhasına yemin olsun. Güneşe ve duhasına. Duha güneşin gündüzün yaydığı aydınlığın adı. Biraz sonra öyle olduğunu da göreceksiniz. Vel kameri izâ telâha. Güneşi ya da duhayı takip ettiği zaman kamere yemin olsun. Arapça bilenler için söyleyeyim de buradaki ha zamiri hem şemse hem de duha kelimesine gidebilir.
وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا. Ortaya çıkardığı zaman gündüze yemin olsun. Şimdi onu ortaya çıkardığı zaman derken ilk önce aklınıza ne gelir? Bak, güneşe ve duhasına yemin olsun. Onu ortaya çıktığı zaman, çıkardığı zaman gündüze. Neyi, onun ne anlaşılır? Ne anlarsınız? Güneşi anlarsınız değil mi? Güneş. Güneşi ortaya çıkardığı zaman, şimdi şunu güneş kabul ederseniz, şurada bir şey olsun. Güneşin üst yuvarlağı gözükmeye başladığı zaman ortaya çıkarmış olur mu? Ha bak bak güneş dersiniz değil mi? O zaman ne olur gündüz? Onu ortaya çıkmasıyla başlıyor. Neyle ortaya çıkınca ne oluyor? Güneş doğuyor. Demek ki gündüz güneşin doğmasıyla başlarmış. Ve nehari izâ cellâha. Ortaya çıkardığı zaman gündüze yemin olsun diyor. Velleyli geceye yemin olsun izâ yagşâha, onu örttüğü zaman. Örtmesi ne olur? Ufkun altına, üst yuvarlağı ufkun altına indiği zaman artık örtülmüş olur değil mi güneş? O zaman gündüz neyle başlıyormuş? Neyle bitiyormuş? Güneşin doğması ve batmasıyla. Peki güneşin doğup batmadığı yerlerde neyle batar biter? Oradaki ha zamiri duhaya da gider. Güneşin batmadığı yerlerde de duhası ya da güneşin kısa süreliğine battığı yerlerde, işte sizin oturduğunuz bölgeler gibi <clears throat> bazı yerlerde kısa süreliğine batar, aynen bir dağın arkasına geçmiş gibi. Orada da güneşi batmış kabul edersiniz çünkü duhası kaybolur. O duhasının kaybolması zaten tabiatta bir sessizliğin, bir rahatlığın hakim olması demek olur. Ondan sonra tabiat yavaş yavaş uykuya hazırlanır.
Isısının, sıcaklığının, ferinin kaybolması.
Sıcaklık azalıyor değil mi? Siz takip ediyorsunuz tabii.
Bir de feri de azalıyor.
Güneşin feri de azalır. Evet. İşte onu siz takip ediyorsunuz orada, o bölgelerde. İşte <clears throat> güneşin normal doğup battığı 45 derece enlem ve güneyinde güneşin doğuş batışıyla oluyor gündüz. Ondan sonrasında da çoğu zaman güneşe bağlı olmayarak oluyor. O zaman gündüz güneşin doğmasından batmasına kadar olan vakit, bizim bu bölge için konuşalım. Gündüz güneşin doğmasından batmasına kadar olan vakitse sabah namazı gündüz namazı mı gece namazı mı? Gece namazı. Tamam. Sabah namazı gece namazı. O zaman gece 3 vakit namaz hangisi olur? Yani gecenin gündüze yakın vakitleri akşam, yatsı ve sabah namazı olur. Gündüzün iki namazı hangisi olur? Öğle, ikindi. Günde kaç vakit olur? 5 vakit. Günün ilk namazı öğlen namazı. Yani 24 saatlik günün. Son namazı hangisi? Sabah namazı. Peki orta namaz hangisi olur? Akşam. Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iki kere Kabe'de namaz kıldırıyor. Her iki günde de akşam namazını aynı vakitte kıldırıyor. Güneşin batmasından sonra kıldırıyor. Halbuki sabah namazını birinci gün ilk vaktinde, ikinci gün son vaktinde. Bir başı ve sonu var. Öğlen namazını ilk ve son vaktinde, ikinci ilk ve son vaktinde, yatsıyı ilk ve son vaktinde kıldırdığı halde akşam namazı aynı vakitte kıldırıyor. Akşam namazına bakın. Yani ya hadi namaz kılalım dendiği zaman ya her taraf aydınlık kardeşim falan denir. Bir dakika az, az bir kararsın. Hatta şeyde bu bizim ilan ettiğimiz imsakta biliyorsunuz 10 dakika kadar bir fark var. Birçok kimse orada orucunu bozmaktan çekindi. Ya her taraf aydınlık. Öyle olacak kardeşim. Bak gündüzle gecenin en yoğun karışmaya başladığı an o. İşte orta böyle olur. Değil mi? Orta böyle olur. Ondan sonra akşam namazını kaç rekat kılıyoruz? 3. Peki 3. En az namazlar kaç rekattı? Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman? Bir, yok. Bir şeyde sadece istisna olarak savaşta korku halinde. Normal durumda kaçtı? 2. 2'den sonra ortası olan ilk rakam hangisi? 3. <clears throat> Tamam. 2'den sonra ortası olan ilk rakam 3. Uygun düşüyor mu bak? 2'den sonra ortası olan ilk rakam 3. Peki 3 hangi rakamların ortasında yer alıyor? 2 ile 4'ün arasında yer alıyor. 2 rekatlık namazda var, 4 rekatlık namazda var. Dikkat ediyor musunuz? Şimdi yani siz Kur'an-ı Kerim'de bir sistemi bir kaybettiniz mi toparlayamıyorsunuz. Ama bir toparladınız mı her şey çorap söküğü gibi geliyor. Mesela şimdi gündüz kaç rekat namaz kılıyoruz? Sadece farzlar. 8 rekat. 4 öğle, 4 ikindi. 8 rekat. Akşam namazını sayma. Gece kaç rekat kılınıyor? 6 rekat. Akşam da katarsanız 9 ediyor. O 9'un birini ikisinin arasında ortak kabul edin. 8'e 8 eşitleniyor. Ortada ya şey. Bu bir rekat bak. Gündüz namazları ile gece namazları arasında bir eşitlenme söz konusu.
Yani şimdi <clears throat> bütün bunları Kur'an-ı Kerim böyle gayet güzel ama yeter ki işi orada anlatılan şekliyle halletmeye kalk. Gayet güzel bir şekilde anlatıyor. Arap örfünde de gündüz güneşin doğmasıyla başlar, batmasıyla biter. Güneşin doğmasıyla batması arasındadır. Kur'an-ı Kerim hangi dille indi? Arapların kendi aralarında konuştuğu dille indi. O dil inerken, Kur'an inerken şey var mıydı? Bir terimler oluşmuş muydu Kur'an inerken? Oluşmamıştı. Bak burada diyor ki, burada anlatıyor. Diyor ki ve fil asli ma beyne tulu'iş şems ila gurubiha. Nehar gündüz, esasen gündüz diyor, güneşin doğmasıyla batması arasındaki vakittir. Ben atlayarak okudum. Şurada diyor ki ve neharu gündüz, bu Ragıb el-İsfahani'nin müfredatı. Ve neharu gündüz el vaktullezî yenteşiru fîhi'd-dav'u. Güneşin yayıldığı vakittir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ve nehara mubsira ve cealen nehara mubsira. Allah gündüzü mubsir olarak oluşturdu. Ne demek? Çevreyi gösteriyor. Tan yeri ağarmaya başladığı zaman çevre gözüküyor mu? Çevre. Çevre gözükmüyor. O zaman nehar yok. Nehar yok. Çevrenin gözükmesi için güneşin doğması lazım. Yani iyice aydınlanma olması lazım. Şimdi burada diyor ki <clears throat> bu şey tanım doğru. Ve huve fi şer'i, şeriatta nehar ma beyne tulu'il fecri ila vakti gurubi'ş şems. Tan yerin ağarmasından güneşin batmasına kadardır gündüz. Gündüzü şeriatta gündüz güneşin doğmasından batmasına kadarsa, pardon, tan yerin ağarmasından güneşin batmasına kadarsa günün ilk namazı hangi namaz olur? Sabah namazı olur. Gece o zülefen minelleyl ayeti, yani gecenin gündüze yakın vakitleri kaça düşer? 2'ye düşer. O zaman siz sabah namazını sabah namazından başlatırsanız günün ilk namazını, orta namaz hangisi olur? İkindi olur. Ama bunu siz başlatmışsınız. Halbuki Allahü Teala İbrahim suresi 4. ayette diyor ki Estağfirullah ve ma arsalna min rasulin illa bilisani kavmihi liyubeyyine lehum. Her elçiyi kendi kavminin diliyle göndeririz ki onlara her şeyi açık açık anlasın. Yani o Araplar nehar derken neyi anlıyorlarsa Kur'an'da nehar odur. Kur'an inerken o Araplar gündüz derken neyi anlıyorlar? Güneşin doğması batmasını mı? Odur kardeşim. Ondan sonra sen kafandan icatları yapamazsın.
Buna hakkın yok. Bunu yaptığın zaman neler oluyor biraz sonra göreceğiz. Arap dilini en iyi bildiği kabul edilen, gerçekten de iyi bilen Keşşaf tefsirinin ne hale geldiğini biraz sonra göreceğiz. İşte buradan hareketle gün tanımını değiştirdikleri için bu defa gündüzün ilk namazı sabah namazı olmuş oldu. İşte sözlükte de gördünüz. Onun kabul edilmesi mümkün değil. Öyle olunca Arap dilini en iyi bilen Zemahşeri bakın <clears throat> şeyi ne anlam vermiş. Bu Hud suresi 114. ayeti. Akimis salate tarafeyin nehar. Tarafeyin nehari gadveten ve aşiyeten diyor. Sabah akşam. Bu şeyden itibaren baş. Zaten biraz sonra okuyacağız. Ha, bu anlatmış burada. Ve salatul gadve el fecru. Sabah namazı. Tarafeyin nehar. Gündüzün iki tarafında namaz kılın. El fecr sabah namazını katıyor buraya. Ve salatel aşiyeti ve salatul aşiyeti el-zuhru vel asru. Öğle ve ikindi. Tarafeyn nehar gündüzün iki bölümünde ayeti kaç namazı içermiş oldu? 3. Halbuki bu tesniye. 2 olması lazım Arapçada. 2 olması gerekirken burada bir şey yapmış, bir oyun yapmış. Gadve ve aşiye kelimesini kullanarak, çünkü kendisi Arapça iyi bilen bir adam, adama derler ki ya o ayıp değil mi? Niye böyle yapmışsın? Demesinler diye öyle yazmış. Ondan sonra aşiyeye 2 namaz, 3 namazı tesniye şey yapmış. Tesniye kelimesi bizim dilimizde yoktur. Bizde tekil ve çoğul vardır. Arapçada tekil, ikil ve çoğul vardır. Çoğul onun için en az üçü gösterir. Müfret, tesniye, cemi denir. Tekil, ikil ve çoğul vardır. Şimdi ikil diye tercüme edeceğimiz tesniyeye 3 tane namaz koymuş bu şahıs. O yanlış anlayıştan dolayı. Peki ve zülefen minel-leyli, zülefen minel-leyl, zülef çoğuldur, en az üçü göstermesi lazım. Bu da saatin minel-leyl diyerek şey yapmış. Yine zülefi tercüme etmiş gibi göstermiş çoğul olarak. Gecenin saatlerinde demiş. Ve hiye, bu saatler saatuhul garibetu min ahirin nehari. Niye gündüzün sonuna yakın olan diyor da gündüzün başına yakın olan demiyor? Çünkü sabah namazını gündüz namazı saydı ya. Onu diyemiyor. Gündüzün sonuna yakın olan saatlerde diyor.
Min ezlefehu izâ karrabehu vezdelefe ileyhi. Peki o bak ve salatu zülefi el mağribu vel işâ'u. Bu da söylüyor. Zülef namazı, gündüze yakın namazlar, akşam namazı ve yatsı namazıdır diyor. Şimdi şu şeye bakın. Zemahşeri gibi bir Arap dili uzmanı şimdi de bunu yazarken ne kadar sıkıntı çekmiştir. Çoğula tesniye manası veriyorsunuz. Yani en az 3 olması gerekene 2 mana ve 2 namaz diyorsunuz. 2'den fazla olmayacak namaza da 3 diyorsunuz. Şimdi ayetin ne hal aldığını görüyor musunuz? Ayeti bu hale getirdiğiniz zaman insanlar buradan namaz vakitlerini çıkarabilirler mi? İlişkiyi kurabilirler mi? Halbuki taraf kelimesi bölüm manasındadır. Yani nahiyetun min nevahi şey. Bir şeyin bölümlerinden biri. Gündüzün iki bölümü dedim mi tamam. Bu iki bölüm sabahtan akşama kadar olur. Ama öbür ayet birinci bölümü öğleyle başlattığı için ikinci bölümü güneş batana kadar bir vakitte olması lazım. Bitti. Geceden gündüze yakın vakitleri bu tür zorlamaları kullanmadığınız zaman güneşin doğmasıyla batması arasında 3 vakit namaz, akşam yatsı ve sabah namazı, gündüzünde 2 vakit namaz, 5 vakit namaz oldu. Şimdi bütün bunlar, <clears throat> bütün bu şeyler, ayetler ki, tekrar ediyorum, Kur'an'da ekimis salah diye başlayan, namazı tam kıl diye başlayan iki tane ayet var. Farz namazı ifade eden. Siz bu iki ayetin bu kadar geniş ve bu kadar güzel bir şekilde, bu kadar ince ve dakik, bu kadar dakik bir şekilde namaz vakitlerini ortaya koymasını göz ardı edeceksiniz. Diyeceksiniz ki <clears throat> işaret vardır diyeceksiniz. Ayetlerin birisini yazıp yazıp geçeceksiniz, hiç üzerine durmayacaksınız. Bu ayetleri anlamazsanız hadisleri anlama şansınız olmaz. Mümkün değil, anlayamazsınız. Niye mümkün değil? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'daki hükümleri uygulamış ve onları söylemiştir.
Vahkum beynehum bima enzelallah diye emir almış. Onların arasında Allah'ın indirdiği hüküm ver diyor. Maide 49'da. Allah emrediyor. Ve la tettebi ahvahum, arzularına uyma. <coughs> Vahderhum en yeftinuke an ba'di ma enzelallahu ileyk. Bak dikkatli ol. Allah'ın sana indirdiği herhangi bir şeyden seni uzaklaştırmaya çalışabilirler diyor. Peygamberi bile uzaklaştırabilir şu insanlar. Dikkat edin, bugün insanların en büyük sıkıntısı Kur'an'dadır. Şu ayetleri birazcık sağa sola bir çekebilsek tamam. En büyük mücadele orada verilmiyor mu bugün? Kendine dindar diyenler orada vermiyor mu mücadeleyi? Çünkü adam ben Kur'an'a uymuyorum diyemiyor. Kur'an'a uymak da istemiyor. O zaman yapılacak iş Kur'an'ı kendisine uydurmaktır. Onun için Allahü Teala Peygamberimize diyor, dikkatli ol diyor. Allah'ın sana indirdiği herhangi bir şeyden seni uzaklaştırmaya çalışabilirler. Bu durum böyle olduğuna göre Peygamberimizin bütün söz ve uygulamaları tamamen Kur'an'dan çıkarılmalıdır. Siz Peygamberin sözlerini Kur'an'daki dayanaklarını alırsanız o sözleri de anlayamazsınız.